Hello everyone. <laughs> Merhabalar herkese. Bugün iki dilli çocuk yetiştirmek isteyen ve yetiştiren anneler ve babalarla birazcık sohbet etmek istiyorum. <laughs> Sizlere şunu söyleyeceğim. İki dilli çocuk yetiştirmek <laughs> gerçekten zor bir iş ve görev. O yüzden biraz sabır gerektiriyor. Yani bir tohumu toprağa ektiğimizde onun filizlenmesi, ondan biraz verim almak zaman gerektiriyor. O yüzden bu iş biraz sabır işi. <laughs> Yani teacher, ben çocuğuma what it, what is it, what is it diye soruyorum. Bana cevap vermiyor. Ee, ya da e, teacher sadece dinliyor, hiç konuşmuyor. Ee, anladığını anlamıyorum. Nereden bileceğiz e, derseniz telaş etmeyin. Çünkü e, çocuğunuz oyuncaklarıyla oynadığı sırada, e, Barbie'leriyle ya da arabalarıyla oynadığı sırada o bilgiler pat diye e, mısır patlağı gibi patlayacak. Yani siz de şaşıracaksınız. Belki yaşı biraz daha büyükse arkadaşıyla sohbet ederken e, öğrettiklerinizi e, o, o sırada duyuyor olacaksınız. Ve bu paha biçilmez çok güzel bir duygu. E, dilerim ki bütün iki dilli e, çocuk yetiştirmek isteyen anne babalar bu güzel duyguyu tatsın. Yine aklınıza takılan bir soru olursa e, ben hep buradayım ve sizlere yardım etmek için bekliyorum ve sizleri çok seviyorum. <laughs> Kocaman öpüyorum. <laughs> Görüşmek üzere.